Merhaba ve bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Bugün İslam inancında çok önemli bir yeri olan büyük günahlar, yani kebair kavramına yakından bakacağız.
Evet.
Elimizdeki kaynak da Murat Karasoy'un Kur'an ve hadislerden derlediği e, oldukça detaylı bir çalışma.
Hı hı.
Amacımız ne? Bu kavram ne anlama geliyor? Neden bu kadar kritik? Ve şey kaynakta öne çıkan çarpıcı örnekler neler? Bunları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Özellikle de hani bilgiye hızlı ama derinlemesine ulaşmak isteyen sizler için.
Aynen öyle. Önümüzdeki metin gerçekten kapsamlı. Yani büyük günahın tanımıyla başlıyor, çeşitleri, sonuçları ve belki de en önemlisi e, bunlardan korunma, arınma yollarına kadar gidiyor.
Güzel.
Nelerin büyük sayıldığını, bazen hani önemsiz gibi duran hataların nasıl büyük sorunlara yol açtığını, temel İslami referansların ne dediğini birlikte e, irdeleyeceğiz.
Harika. O zaman en temelden, yani günah kavramından başlayalım mı? Kaynak ne diyor günah için?
En basit tanımıyla Allah'ın emirlerini yapmamak ya da yasaklarını çiğnemek. Kur'an'da farklı kelimeler de geçiyor tabii bunun için, isim, zemb gibi.
Anladım.
Ama bizim asıl odak noktamız kaynak metnin de altını çizdiği gibi küçük günah ile büyük günah, yani kebire arasındaki ayrım.
Evet, bu ayrım önemli sanırım.
Çok önemli. Kur'an'da da net dayanakları var. Mesela Nisa suresi otuz bir, eğer yasaklanan günahların büyüklerinden kaçınırsanız sizin öbür küçük günahlarınızı örteriz diyor. Necm suresi otuz ikide benzer bir ayrıma işaret ediyor.
Peki bir günahı büyük yapan ne tam olarak? Kriterler neler?
Kaynak birkaç temel ölçüt veriyor. Birincisi, hakkında Kur'an'da veya hadislerde açık ve şiddetli bir tehdit, lanet veya ceza bildirilenler.
Hı hı.
İkincisi, dünyada belirli bir ceza, hani fıkıhta had denilen cezalardan biri ya da ahirette özel bir azap öngörülen fiiller.
Tamam.
Üçüncüsü, doğrudan kul hakkı ile ilgili olanlar. Başka insanların haklarını ihlal etmek yani.
Evet.
Ve son olarak da aklen ve dinen çirkinliği çok bariz olan, hani vicdanın kabul etmeyeceği fiiller. İşte adam öldürmek gibi, zina gibi. Bunlar büyük günah sınıfına giriyor.
Anlıyorum. Peki bu ayrım neden bu kadar kritik? Yani sadece bir sınıflandırma mı bu?
Yok, hayır, kesinlikle teorik bir şey değil. Az önce bahsettiğimiz Nisa suresi ayeti kırk üç bir pratik önemini gösteriyor zaten. Büyüklerden kaçınırsan küçüklerin affına vesile olabilir.
Hmm.
Hatta kaynakta daha da çarpıcı bir ifade var. Diyor ki, her günah içinde küfre giden bir yol vardır. Bu günahın potansiyel tehlikesini gösteriyor aslında.
Her günah içinde küfre giden bir yol vardır. Bu gerçekten çok düşündürücü. Peki başta küçük görünen bir hata nasıl oluyor da bu kadar tehlikeli bir yola, yani büyük bir günaha evrilebiliyor?
İşte metin tam da buraya odaklanıyor ve küçük günahları büyüten sebepleri sıralıyor.
En önemlisi günahta ısrar etmek.
Israr etmek.
Evet, yani aynı hatayı tekrar tekrar yapmak, onu bir alışkanlık haline getirmek. Hazreti Ömer ve İbn Abbas gibi sahabilerden nakledilen meşhur bir söz var. Israrla işlenen küçük günah küçük kalmaz, tövbe ile büyük günah da büyük kalmaz.
Çok net.
Diğer faktörler de var tabii. Mesela günahı küçümsemek, aman ne olacak canım bundan demek.
Hı hı.
Ya da Allah hemen cezalandırmayınca onun sabrını yanlış yorumlamak, hani tabiri caizse mekrinden emin olmak, günahı açıkça işlemek, hatta övünmek veya başkalarına anlatmak.
Kötüymüş.
Ve belki de en kötüsü başkalarını da o günaha teşvik etmek. Kaynak bunu diken eken adamın hikayesiyle çok güzel anlatıyor. Hani başta kolayca sökülecek dikenler ertelendikçe kök salıyor, büyüyor ve adam yaşlanıp güçten düşünce artık sökemez hale geliyor. Günahta ısrar da işte böyle bir şey.
Vay canına, çok etkileyici bir benzetme. Kaynağımız İmam Zehebi gibi alimlere atıfla büyük günahların sayısının yetmişten fazla olduğunu söylüyor. Peki bu listenin en başında affedilmesi en zor, hatta şirk koşularak ölünürse imkansız olan günah hangisi?
Şüphesiz Allah'a ortak koşmak, yani şirk.
Evet.
Kaynak, Lokman suresi on üçüncü ayeti hatırlatıyor. Şüphesiz şirk büyük bir zulümdür. Bu en büyük haksızlık ve zulüm olarak tanımlanıyor. Çünkü şirk, İslam'ın temeli olan tevhidin, yani Allah'ı birleme inancının tam tersi.
Doğru.
Nisa kırk sekiz ve Maide yetmiş iki gibi ayetlerde de Allah'ın dilediği diğer günahları affedebileceği ama şirki eğer kişi o halde ölürse asla affetmeyeceği açıkça belirtiliyor.
Hmm.
Kaynak tarihten örnekler de veriyor. Mesela Nuh kavminin taptığı Ved, Suva gibi isimlerin aslında salih kişiler olduğunu ama zamanla nasıl putlaştırıldıklarını anlatıyor.
İlginç.
Ya da Yahudilerin Hazreti Üzeyr'e, Hristiyanların Hazreti İsa'ya ilahlık yakıştırması gibi durumlar da bu çerçevede değerlendiriliyor. Bir de ee, daha sinsi bir türü var bunun, riyakarlık.
Riyakarlık, yani gösteriş mi?
Aynen gösteriş, ibadetleri veya iyi işleri Allah rızası için değil de insanlar görsün, övsün diye yapmak. Buna kaynak gizli şirk diyor ki tehlikesinin boyutunu gösteriyor bu ifade.
Anladım. Şirkten sonra kaynakta sıkça vurgulanan, özellikle insani ve toplumsal bağları etkileyen hangi günahlar var?
İkinci sırada çok hassas bir konu geliyor, ana babaya asi olmak. Kur'an bu konuda inanılmaz net ifadeler kullanıyor.
Evet, öf bile deme ayeti var değil mi?
Kesinlikle. İsra suresi yirmi üç yirmi dörtte anne babaya iyi davranma emrinden sonra yaşlandıklarında onlara öf bile denmemesi gerektiği vurgulanıyor.
En ufak bir saygısızlığın bile kabul edilemez olduğunu gösteriyor bu.
Hı hı.
Hadislerde de bu günahın büyüklüğü sık sık şirkle birlikte zikrediliyor. Kaynaktaki bir olay var ki çok çarpıcı.
Neymiş o?
Ölüm döşeğindeki bir genç, annesine geçmişte yaptığı bir saygısızlıktan dolayı bir türlü kelime-i şehadet getiremiyor. Dili tutuluyor adeta.
Aman Allah'ım.
Peygamberimiz durumu öğrenince anneyi çağırıyor ve oğlunu affetmesini istiyor. Anne affedince gencin dili çözülüyor ve şehadet getirebiliyor. Bu olay anne baba hakkının ne kadar kritik olduğunu, Allah katındaki değerini gösteriyor.
Gerçekten tüyler ürpertici. Peki ya toplumun adalet duygusunu, güvenini sarsan günahlar?
Evet, o alanda da önemli vurgular var. Mesela yalan yere şahitlik. Bu korkunç bir fiil. Çünkü adaletin işlemesini engelliyor, masumları mağdur edebiliyor, suçluları haklı çıkarabiliyor.
Evet, sonuçları çok ağır olabilir.
Kaynak, Peygamberimizin bu konudaki uyarısını aktarırken ki halini anlatıyor. Yaslandığı yerden doğrulup oturuyor ve defalarca "dikkat edin, yalan şahitlikten sakının" diye tekrarlıyor. O kadar ciddiyetle söylüyor ki, hadisi rivayet eden sahabi diyor ki, içimizden keşke sükût etseydi, daha fazla üzülmeseydi dedik.
Vay canına, ne kadar önem vermiş.
Kesinlikle. Kur'an da zaten açıkça yasaklıyor bunu. Furkan iki yüz elli yedi, Nisa dört yüz otuz beş. Yine toplumsal güveni sarsan bir diğer büyük günah da iftira, yani kazf. Özellikle namuslu, iffetli insanlara zina iftirası atmak. Bu da Kur'an'da hem yasaklanmış hem de cezası belirlenmiş bir fiil.
Peki ya ekonomik konular günümüzde de çok tartışılıyor. Faiz gibi, başkasının malına el uzatmak gibi.
Olmaz mı? Özellikle iki tanesi çok net vurgulanıyor. Faiz yemek ve yetim malı yemek. Faiz konusunda Kur'an'ın dili gerçekten çok sert.
Nasıl yani?
Bakara suresi iki yüz yetmiş beşinci ayette faiz yiyenlerin kıyamette şeytan çarpmış gibi kalkacakları söyleniyor. Dengesiz, perişan bir halde. iki yüz yetmiş sekiz ve iki yüz yetmiş dokuzuncu ayetler ise daha da ileri gidiyor, faizden vazgeçmeyenlerin Allah'a ve Resulüne karşı savaş açmış olacaklarını bildiriyor.
Savaş açmak, bu çok ağır bir ifade.
Çok ağır, ekonomik bir işlemin manevi sonuçlarının ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteriyor. Hadislerde de faiz alan, veren, yazan, şahitlik eden hepsi lanetleniyor.
Anladım. Peki ya yetim malı?
O da en az faiz kadar vahim. Çünkü toplumun en korumasız kesiminin hakkına girmek demek. Nisa suresi onuncu ayet. Yetim malı yiyenlerin karınlarına ancak ateş doldurmuş olacaklarını ve yakında alevli bir ateşe gireceklerini söylüyor.
Çok korkutucu.
Peygamberimiz de yetim malı yemeyi insanı helake sürükleyen yedi büyük günahtan biri olarak sayıyor.
Bu yedi helak edici günahtan bahsettiniz az önce.
Diğerleri nelerdi? Kaynakta öne çıkanlar?
Evet, o meşhur hadiste sayılan diğer günahlarda kaynakta geçiyor tabii. Şirk ve yetim malı yemeyi konuştuk. Diğerleri sihir yapmak yani büyü, Allah'ın haram kıldığı bir cana haksız yere kıymak, faiz yemek, bunu da konuştuk. Savaş meydanından kaçmak ve namuslu, kendi halinde mümin kadınlara zina iftirası atmak, kazf.
Hepsi çok ciddi konular gerçekten.
Bireylerin canını, malını, namusunu doğrudan tehdit ediyor. Mesela zina içinde Kur'an, İsra suresi otuz ikide sakın zinaya yaklaşmayın diyor.
Yaklaşmayın demesi de ilginç.
Evet, yani sadece fiilin kendisinden değil, ona götüren yollardan, sebeplerden, ortamlardan da uzak durmak gerektiğini işaret ediyor. Çok kapsamlı bir uyarı aslında.
Kaynak anladığım kadarıyla çok geniş bir yelpaze sunuyor. Belki ilk anda aklımıza gelmeyecek ama kaynakta dikkat çeken ilginç bir örnek var mıydı?
Var, mesela idrardan sakınmamak. İlk duyunca bu neden büyük günah olsun ki diye düşünülebilir.
Evet, biraz şaşırtıcı.
Ama kaynak sebebini şöyle açıklıyor. İslam'da temizlik yani taharet çok önemli. Özellikle namaz gibi temel bir ibadetin geçerlilik şartlarından biri bedenin ve elbisenin temiz olması.
Doğru.
Üzerimize idrar sıçramasından korunmamak bu temizlik şartını ihlal etmek demek. Bu da namazın sıhhatini tehlikeye atıyor. Kaynak, Peygamberimizin bir mezarlıktan geçerken kabir azabı gören iki kişiden bahsettiği hadisi aktarıyor. Bu kişilerden birinin azap çekme sebebi hayattayken idrardan sakınmamasıymış.
Demek ki ibadetle doğrudan bağlantılı.
Aynen öyle. Görünüşte basit bir dikkatsizlik gibi duran bir şeyin, ibadetin kabulüyle ilgili olduğu için ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor.
Anladım. Kaynakta daha pek çok örnek var anlaşılan. Namazı, zekatı terk etmek, kamu malından çalmak, gulul deniyor galiba, Hayber'deki elbise örneği gibi.
Evet, hulul, hırsızlık, yol kesmek, sürekli yalan söylemek, intihar, yöneticinin adaletsizliği, rüşvet, kibir, bildiği halde ilme gizlemek, verdiği sözde durmamak, akraba ilişkisini kesmek yani sıla-i rahim.
Kovuculuk yani laf taşımak.
Aynen, kovuculuk, isyan etmek, gücü yeterken haccı terk etmek, sahabeye dil uzatmak gibi daha birçok konu var. Hepsini tek tek saymak yerine belki şunu söylemek lazım, bu örnekler bize neyi gösteriyor?
Evet, ana fikir ne burada?
Ana fikir şu, büyük günahlar sadece e, inanç esaslarını şirk gibi veya en temel ahlaki yasaları cinayet, zina gibi ihlal etmekle sınırlı değil, çok daha geniş bir alanı kapsıyor.
Nasıl yani?
Yani ibadetlerin doğru yapılmasına engel olanlar var, namazı terk, idrardan sakınmama, toplumsal adaleti, güveni bozanlar var, yalan şahitlik, iftira, faiz, rüşvet, insani ilişkileri yıkanlar var, ana babaya isyan, akrabalık bağını koparma, Kişinin kendi maneviyatını zehirleyenler var, kibir, riyakarlık, hatta kamu düzenini tehdit edenler bile var, isyan, yol kesme, devlet malını çalma, kısacası hayatın neredeyse her alanıyla ilgili kırmızı çizgiler belirlenmiş.
Anlıyorum. Çok geniş bir çerçeve gerçekten. Peki, pratik bir soru sorayım. Diyelim ki bir insan, Allah korusun, büyük günahlardan birini işledi. Bu kişinin kıldığı namaz, tuttuğu oruç, diğer ibadetleri ne olur? Boşa mı gider? Kaynak ne diyor bu konuda?
Bu çok önemli bir soru. Kaynak ehli sünnet alimlerinin genel görüşünü aktarıyor. Şöyle ki, teknik olarak büyük günah işleyen birinin ibadeti şeklen geçerli sayılır. Yani namaz kıldıysa o namaz borcu üzerinden düşer.
Tamam.
Ama o ibadetten beklenen asıl manevi feyizden, Allah'ın özel lütuflarından, bereketinden mahrum kalır. Hatta bazı alimlere göre o ibadetin sevabı e, ahirette belki de hakkına girdiği kişilere verilmek üzere elinden alınabilir. Yani ibadet şeklen var ama ruhu, bereketi gitmiş gibi oluyor.
Anladım. Peki ya iman durumu? Yani büyük günah işleyen dinden çıkar mı? Bu da çok sorulan bir soru.
Evet, bu İslam tarihinde de tartışılmış bir konu ama ehli sünnetin genel kabul gören görüşü şu: kişi şirk koşmadıkça veya açıkça küfür anlamına gelen bir söz söylemedikçe, bir fiil işlemedikçe, büyük günah işlemekle dinden çıkmaz.
Yani mümin kalıyor ama.
Aynen, günahkar mümin ya da fıkıh tabiriyle fasık mümin oluyor. İmanını kaybetmiyor ama imanının gereğini yapmamış oluyor. Ahiretteki durumuysa Allah'ın dilemesine kalmış. Ya günahının cezasını çeker ya da Allah rahmetiyle affeder. Ama iman üzere öldüğü için eninde sonunda cennete gireceğine inanılır.
Hı hı.
İşte tam bu noktada şefaat kavramı devreye giriyor. Kaynaklı Peygamberimizin meşhur bir hadisini hatırlatıyor. Benim şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenler içindir.
Bu ilginç bir hadis.
Evet, bu hadis hem Peygamberimizin ümmetine olan o engin şefkatinin bir göstergesi hem de büyük günah işlemiş müminleri umutsuzluğa düşmekten koruyup onları tövbeye yönlendirme amacı taşıyor aslında.
O zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz? Kaynağımıza göre büyük günahlar, İslam'da sonuçları gerçekten ağır olan, Kur'an ve sünnette net bir şekilde tanımlanmış ve yasaklanmış fiiller, küçük hatalardan farklılar ama küçük hatalarda ısrar etmek de onları büyütebiliyor. Bunları bilmek bir mümin için hem sakınma adına hem de Allah'ın rahmetine sığınma adına önemli bir rehberlik sunuyor.
Kesinlikle ve belki de bütün bu konuştuklarımızın en umut verici mesajı şu: kaynak, Allah'a ortak koşarak ölmek, yani şirk üzere ölmek dışında işlenen diğer bütün günahlar için tövbe kapısının son nefese kadar, ardına kadar açık olduğunu tekrar tekrar vurguluyor.
Bu çok önemli.
Peygamberimizin o muhteşem müjdesini hatırlatıyor.
Günahından samimiyetle tövbe eden hiç günah işlememiş gibi olur. Yani pişmanlık duymak, nedamet, Allah'tan bağışlanma dilemek, istiğfar ve o günahı bir daha yapmamaya karar vermekle yapılan samimi bir tövbe her zaman temiz bir sayfa açma imkanı sunuyor. Ne kadar büyük olursa olsun günah.
Bu gerçekten çok rahatlatıcı bir hatırlatma oldu. O halde bu derinlemesine incelememizi bitirirken dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir nokta bırakalım mı?
Olur tabii.
Kaynak metnimiz, e, putperestliğe götürme veya Allah'ın yaratma sıfatına öykünme riski taşıdığı gerekçesiyle tasvir yapmak, yani canlı varlıkların resmini veya heykelini yapmayı da büyük günahlar arasında sayıyor. İlgili hadisleri de aktarıyor. İşte meleklerin girmemesi, yapanlara azap olması gibi.
Evet, bu konuda geçiyor.
Şimdi günümüzde yaşıyoruz. Fotoğraf var, video var, sanat var, görsel dünya hayatımızın her yerinde. Acaba kaynağın işaret ettiği bu yasağın altında yatan temel ilkeyi, yani yaratılmışa tapınma riskini veya Allah'ın yaratıcılığına benzemeye çalışma tehlikesini bugünün şartlarında nasıl anlamlandırabiliriz? Bu konuda nasıl bir tefekkürde bulunabiliriz? İşte size üzerinde düşünecek bir soru.
Güzel bir nokta.
Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.